Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Sahibi gibidir yine. <laughs> Allah razı olsun. Gel bu tarafa gidelim. Sen de dükkan sahibinin ortağı gibidir yine. Eyvallah, Allah razı olsun.
Şeyin filmi vardı ya, Amanoğlu Kemal her yer.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
Çok şükür abi, Allah razı olsun.
Abi keyif iyidir inşallah. Allah razı olsun. Elhamdülillah, teşekkür ederiz. HÜDA PAR Belediye Başkan adayı olarak Allah razı olsun.
Allah yolunuzu açık etsin abi. İnşallah kazanırsınız.
Amin. Allah razı olsun. Desteklerinizi de inşallah.
İnşallah abi.
Sadece oylarla değil, biz biraz gönül kazanma üzerine de inşa ediyoruz siyasetimizi.
Mutlaka zaten bir tek oy olmaz.
Ya oy merkezde bakarsan bugün varsın, yarın yoksun.
Gönül orası öyle.
Ama insan kazanma merkezde olursa kazansan da berabersin, kaybetsen de berabersin.
Ya herkes şimdi mutlaka.
Yani öyle bakıyoruz.
Allah yolunuzu açık etsin abi, ne diyelim.
Allah razı olsun. Eyvallah.
İnşallah gönlümüz sizden yana.
Allah Teala sizin de yardımcınız olsun. Eyvallah. Allah razı olsun. Kardeşim. Eyvallah. İyisiniz inşallah. Haliniz keyfiniz. Şükür. Esnafsınız burada. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben cumartesi pazarları yapardım. Emekli olduktan sonra 10 yılı geçti burada yaparım.
10 yıl geçti. Tek gün mü yapıyorsunuz yoksa hemen hemen?
Yok, haftanın her
Her gün. Zahmetli olmuyor mu abi?
ve bazen yorulduk mu bırakıyoruz. Ne yapalım? <laughs>
Zahmetli olmuyor mu?
Zor ama aşacağız.
Allah yardımcınız olsun. İşleriniz nasıl? İşleriniz nasıl, iyidir?
İşte yağımız kaynadı mı yeter.
Aynen yeter.
Bu biliyorsun.
Bizim en güzel özelliğimiz budur. Biz hem hamd etmeyi hem şükür etmeyi çok iyi biliriz. Bizim insanımızın da toplumumuzun en güzel yönü budur. İmtihanımız ağırlaşsa da şükür, kolaylaşsa da şükür. En güzeli bu. Desteklerini bekleriz inşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Orta bel kemiği var.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bak güzel uskumru da var istersen.
HÜDA PAR Belediye Başkan adayı olarak dolaşıyoruz.
1,5 kilo al 100 lira ver.
Hem hal hatırını soralım, hem durumlarını soralım.
İyi çalışıyoruz biz aynı sizin gibi.
Nasıl işler, nasıl iyidir?
İyi Allah'a şükür.
Allah selamet versin, Allah kolaylık versin, desteğinizi bekleriz.
Yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun. Eyvallah. Dedik adayız, hem tanışalım.
İnşallah abi, inşallah abi.
İnsan kime oy verdiğini bilmesi gerekir.
Yok tabii ki. Abi Allah yolunuzu açık etsin abi.
Allah razı olsun. Nerelisin abi?
Ben sarı kalmışım.
Maşallah. Sanki pazarın geneli Kars.
%80 90'ı Kars'ta, akrabayız.
Maşallah. Eyvallah. Biz de sizin oralıyız. Ben Muşluyum.
Buralarda, burada.
Aslen Muşluyuz.
İşte burada Fatih'te ikamet ediyor çoğunlukla.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Akrabayız zaten.
Çok güzel. Eyvallah.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin başkanım.
Eyvallah.
Ne diyeyim?
Bizi mutlu ettin. <laughs> Allah önce. Yok abi. Eyvallah. Memleket neresi? Kars'tan yoksa. Eyvallah. Var mı isteğiniz? Allah razı olsun. Destekli bekleriz.
Arada gidiyoruz işte.
Vallahi. Antep'in ağrı başkadır abi.
Bayramda seyran.
Allah razı olsun.
Ayağına sağlık.
Ne var ne yok hocam dedik. Esnafı ziyaret edelim. Hem tanışalım hem bizim doğru söylüyorsun. Gelmemiz gerekiyor. Ama geziyoruz ya sırayla. Bakalım elimizden ne geldiyse yapmaya çalışacağız. Allah razı olsun. Desteğinizi bekleriz, duanızı bekleriz. İnşallah. Allah razı olsun. Dolaşalım, ziyaret edelim.
İşim var mı siz kadar siz abi?
İnşallah siz kazanırsınız.
Allah razı olsun. Hem desteğini hem duanı bekliyoruz.
Sizden de abi. İnşallah. İnşallah abi.
Tek oy gözüyle bakmıyoruz. Biz gönül kazanmaya gelmişiz.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah. Senin güzel yüzün yeter ya.
Eyvallah abi benim.
Sen çalışıyor musun burada yoksa? Dükkan sahibi gibi duruyor çünkü.
O peşi satan biz veresiye satan.
Eyvallah. Var mı bir isteğiniz?
Eyvallah abi. Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Rica ederim abi.
Başkan adayıyız. Dedik esnaflarımızı dolaşalım. Hal hatır soralım. Varsa bir sorun, bir sıkıntı birinci ağızdan dinleyelim.
Çok sorun var da ya.
Allah malı bitmez değil mi?
Hiç sorun var <laughs> düzelmiyor yani. Allah için.
Allah sorumuzu versin. Amin.
Sorunlar çok çok.
Valla yöneticilerin işi sorunları çözmektir. Oraya yatmaya kimse gitmiyor. Eyvallah. Ahmet abi ne alacaksan al. Allah kolaylık versin. İyisin inşallah.
Çalışmaya devam.
Hal keyif iyidir inşallah.
Şükür valla çalışıyoruz. İş eve ev iş. Bütün hayata devam ediyoruz.
Allah kolaylık versin. Karşısı mısın abi sen de?
Abi size de başarılar dileriz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bizim öncelikli hedefimiz neslimizi korumamız gerekiyor.
Önemli olan odur yani.
Bir de belediyecilik anlayışında her ne kadar desek büyük bir ekonomik sıkıntı var. Bizim amacımız insandaki o yükünü hafifletmektir. Ezdirmememiz lazım. İmkanları kullanabilseydik aslında
Ama kendine bakalım baktığımız zaman mesela. Bizim verdiğimiz vergi mesela iş adamları vermiyor.
bizim anlayışımız şudur. Çok kazanandan çok vergi, az kazanandan az vergi alacaksın. Gerekirse
Vergi sistemi Osmanlı sistemi olsun, herkes eşit şekilde vergi alasın.
en güzeli. Bir de geleni halka hizmet için kullanabilirsek bence biz bütçe fazlası da veririz yani.
Olmuyor yani. Yani bizim demek istediğimiz ama mesela Osmanlı sistemi vergi toplansa, herkese eşit bir şekilde vergi verse mesela.
Yani önemli olan
Herkes geçinir, günlük gülistanlık geçinir.
vermek fazlasıyla yeter.
Ama gel gelelim adalet sistemi yok.
Yok babaları doyuramadığınız için.
Babayla alakalı değil abi. Bana Hazreti
Yollara düştük. Dedik abilerimizi bir ziyaret edelim.
İnşallah abi hoş geldiniz.
Hal hatır soralım.
Allah razı olsun abim benim.
Varsa bir sorun, bir sıkıntı birinci ağızdan dinleyelim.
Şu anda yok çok şükür hamdolsun.
Eyvallah. En güzeli de budur abi. Hamd etmek. <laughs> Allah razı olsun. Var mı bir isteğiniz?
Allah'a emanet selametle.
Abi selam aleyküm. İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. HÜDA PAR Belediye Başkan adayız. Esnaflarımızı dolaşalım dedik.
İyi ya.
Tanıyoruz, biliyor muyuz?
Biliyor, nasıl biliyor ya? Memlekete yaşayıp da parti bilmeyen adam cahildir.
Önceki seçimlere dolaşıyorduk, kimse tanımıyordu. Elhamdülillah şu anki seçimde hemen hemen %80'i diyelim.
Abi önceki seçimlerde şöyle bir şey vardı.
Tanıyor, biliyor.
Millet artık yani bu zorlukları gördüğü zaman sağa sola bakmaya çalışıyor. Önceleri öyle değildi.
Doğru söylüyor.
Direktmen gidip oraya lambaya gelip basıp geliyordu.
Arayışa geçiyor. Şimdi arayışta iyi bir alternatif olmaya çalışıyoruz.
Şimdi artık millet arayış içinde yani.
Diyoruz hani hizmetimizi, düşündüğümüzü insanlara
İnşallah Allah yolunu açık etsin.
Abi yarın kilo alacağım ama kız verdi.
anlatalım.
Olur abi, zaten öyle olmasa
İş olmayacak.
olmayacak. Çare çare aramak lazım.
Sorunlar katlanarak devam ediyor.
Aynen öyle. Allah yolunu açık.
Derdi çözmek olan insan şimdiye kadar çözmüştür.
Ya mutlaka tabii. 20 sene oldu. Yeter artık ya.
Niyetimiz, amacımız budur. Allah sizden razı olsun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Allah
Bizim dolaşıyorsun
eyvallah. Allah senden razı olsun abi. Teşekkür ederim. Bir beklentiniz varsa, bir sorun, bir sıkıntı varsa dile getirmek istediğiniz dile de getirelim. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışalım.
Şu an pazar üstü kapansın, başka bir şey istemiyorum.
Üstü kapansın.
Vallahi.
Not alalım.
Vallahi başka bir şey istemiyorum.
Biz diyoruz ki eğer belediye bizim elimize geçerse istişare meclisleri, masaları kuralım. Hem halktan hem esnaftan düzenli olarak orada toplantılar yapalım. İnsanların talebi neyse hizmet merkezi.
Valla başkanım ben sana diyorum. Benim bir oyun varsa o da senin olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Benim hep toprağımsın yani. Başka da sana gelsin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Vallahi.
Hem duanı hem desteğini bekleriz.
Ha, vallahi öyle abi.
Kolay gelsin. Eyvallah. HÜDA PAR Belediye Başkan adayı olarak sizleri ziyaret ediyoruz. Eyvallah. Allah razı olsun. Sen de Karslısın değil mi abi? Eyvallah. Allah razı olsun. Maşallah. Karslar arasında kalmışsın. Zamanla sen de onlardan olursun.
Beraberiz zaten.
Yani biz şu an diyoruz eğer belediye bizim elimize geçerse belediyedeki çalışanlarımızdan başlayacağız. Diyeceğiz önce onlara bir insani ücret verelim. Kendi içimize bir adalet sistemi kuralım. Sonra toplumun hepsine yayalım bu işi. Bunu yapamazsak biz gitgide batıyoruz maalesef.
Böyle yapamazsan zaten açlık almış başını gidiyor.
Maalesef, maalesef.
Çok böyle şahısları genelde kaç kişi de
Topluyorlar. Hem duanı hem desteğini bekleriz.
Önce birileri insanlar topluyor. Şurada gözüküyor ki burada adam yapamaz, bu adam yapar.
Vallahi biz diyoruz bizim belediyecilik anlayışımızda kimse aç ve açıkta kalmayacak.
İnşallah.
Gelen geliri biz adaletli bir şekilde dağıtırsak biz diyoruz hiç kimse açıkta kalmaz. Yeter yani paramız. Eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Memleket nere abi?
Ben Muşluyum aslen.
Muş.
Doğma büyüme.
Karsız abi.
Yakınız birbirimize.
Aynen abi.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol abi sen de.
Allah kolaylık versin hocam.
Başkanıma Aksu Bora oyunu versen.
Hüdapar'dan geliyoruz. Belediye başkanı adayıyız. Esnaflarımızı ziyaret edelim. Hal hatır soralım.
Ulan meyvemiz yok. Meyve yok. Onları
Eyvallah. Allah razı olsun abi. Senin bu güzel tebessümün bize yeterdir. Tanıyor muyuz HÜDA PAR'ı biliyoruz.
Marul verin.
Tanıyor muyuz Hüdapar'ı biliyor muyuz?
Allah Allah. Ice bekle abi bak.
Belediye başkanı adayı olduk. Dedik tanışalım.
Veyahut da marul dene.
Sorun sıkıntı varsa dinleyelim birinci ağızdan.
25 olur abi.
Yok mu?
20 kuru gider. Fettin abi.
O niyetle yola çıkmışız. Karşımıza inşallah destekleyelim. Eyvallah. Allah sizden razı olsun. HÜDA PAR Belediye Başkanı adayı olarak dolaşıyoruz. Esnaflarımızı geziyoruz. Dedik hal hatır soralım. Onlar da bizi tanısın. Biz de onları tanıyalım. Yarın yine başka yerlerde bir araya geliriz. Var mı bizden bir isteğiniz? Allah razı olsun. Makama emin kişiler gelmesi lazım. Biz diyoruz ki bir belediye başkan adayı şehrin şehreminisi olması lazım. Emini olması lazım ki iş yapabilsin. Halk ona güvensin, iş versin, güven versin. Yoksa bozuluyor abi.
Ya Almanya'da kaldım 13 sene. Almanya'da okullar var ya, hafta sonu durumu olmayanlara tahsis edilirdi. Burada nedir? Senin kafa kolu ilişkisi, senin adamın varsa okulu bile şu an verseler yine zenginlerden fakire sıra gelmeyecek.
İradedir.
Bence küfar devrinde yaşıyorum. Ben bir oyum olsa hani ona verirdim de ben kullanmayacağım hani.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Yine de ama yani iyi insanların elini sıkarım abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Eyvallah.
İnşallah. İşine bakalım. Hem engel olmayalım hem hal hatır soralım. Ne var ne yok iyisiniz. Var mı bizden bir isteğiniz, bir talebiniz? Dedik sorun sıkıntı varsa birinci ağızdan dinleyelim. Eyvallah.
Adam senden genç. Var mısınız? Hem desteklerini talep ediyoruz. Eyvallah, Allah razı olsun. Var mısınız? Çok teşekkür ederim. Hem tanışalım.
Abi Allah razı olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Nasıl benzemiyor?
Yok izliyorum.
Başkasını dolaştıracak değil misin?
Şaka yapıyorum abi. Öyle abi.
Ne var ne yok? İyisiniz.
İyi abi şükür.
Hal keyif.
Ha?
Hal keyif nasıl? Durumlar nasıl?
Abi vallahi 10 kasa mal getiriyoruz, onda satılıp satılmayacağı belli değil.
Maliyetler yükseliyor mu? Nasıl oluyor?
Vallahi abi mali alamıyoruz ki, 40 liraya muz alıyorum, 45 liraya satak diyoruz, yok gene 40 lira satıyoruz.
Bu götürüp getirirken maliyetler yüksek mi? Yakıttır, nakliyedir, işçiliktir.
Abi mal yerinde çok yüksek.
Ha, orada çok yüksek zaten.
Orada yüksek, arada komisyoncular var, onlar da kimse denetlemiyor, onlar da parayı götürüyor.
Ya bir ara bu denetleme meselesi çıktı.
İşte denetlese etmiyor.
Sonuca etki etti mi etmedi mi bilmiyoruz. Etmiyor.
Abi şimdi arada komisyoncu yiyor, yerinde 20 lira, buraya geliyor 40 lira oluyor. Hadi 5 lira mali de 15 lira komisyoncu yiyor. Pazarcı da 5 lira para kazanmak için canın
Yani zaten biz diyoruz belediyenin makamları halka hizmet için var. Yani oraya biz kendimize efendi ağa seçmiyoruz. Biz kendimize hizmetkar arıyoruz. Bir de diyoruz ki ne, belediye meclis masaları kuralım. Böyle istişare masaları. Ayda bir işte sizin gibi kıymetli abiler gelecek, orada derdini anlatacak. Belediyenin işi de onu yapmaktır. Başka bir iş için oraya gelmemiş. Rant kapısı değil. Yolsuzluk kapısı değil. Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyisiniz?
Allah razı olsun. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Hakkınızda hangisi hayırlıysa Allah onu yapsın. Hepimiz için yani.
Cümlemiz için, cümlemiz için. Bu dua çok güzel bir duadır ve çok geniş bir duadır.
İnşallah cümlemize
Toplum için, ümmet için hangisi hayırlısıysa Allah orada nasip etsin inşallah.
Amin. Hangisi hayırlısıysa onu Allah nasip etsin.
Aynen.
Senin için de bizim için de.
Tabii tabii. Burada bireysel düşünmememiz gerek. Bizim için muşluyum aslında.
Memleket nere başkanım? Kurbancı.
Varsa bir sorun, bir sıkıntı birinci ağızdan dinleyelim. İşler nasıl, iyidir inşallah. Sakin.
İyisiniz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Allah işinizi rast gelsin.
Gidiyoruz HÜDA PAR'a. Eyvallah. Allah razı olsun.
İnşallah baba.
Allah kolaylık versin.
İnşallah.
Beni vurmadan sanki biraz %8'ini biliyor. Bunlarda 8 8 mi? Nasılsınız abi?
Şükür elhamdülillah abi. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Elhamdülillah.
Amin cümlemize.
HÜDA PAR Belediye Başkanı adayı olarak dolaşıyoruz.
Nasip abi inşallah. Yolumuz bahtımız açık olsun.
Allah razı olsun. Dedik hem esnafla tanışalım.
İnşallah.
Mesele sadece o değil. O değil. Hem duasını alırız hem gönlünü kazanırız.
İnşallah.
Eyvallah.
İnşallah. Ya nasip.
İnşallah. Allah'a emanet.
Eyvallah abi. Yolunuz açık olsun.
Allah kolaylık versin. Esnaflarımızı bir gezelim. Hal hatır soralım dedik. Hem desteklerini hem dualarını bekliyoruz inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah abi hayırlısı.
Ben yeni adayım. HÜDA PAR'dan yeni adayım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim teyze. Çok sağ olun. Eyvallah. Sadece biz kazanalım meselesi değil bu.
İnşallah. İnşallah abi.
Öyle bir sonuç olsun ki bütün kardeşlerimiz, bütün abilerimiz kazansın.
Amin. Amin abi. Koltuk sevdalısı olmasın abi.
İnşallah. Tabii.
Koltuk sevdalıysa hiç bu yola çıkmıyor.
Koltuklar geçicidir. Bizler de geçiciyiz abi. Bizim hizmetlerimiz kalıcı olması lazım.
Tabii.
Değil mi abi? İnsanların hayır duası kendimize beraber götüreceğimiz şeyler bunlardır.
İnşallah böyleysen Allah senden taraf olsun. Ama böyle değilsen hiç o yola çıkma.
İnşallah. Allah razı olsun. Allah bize nasip etmesin.
Amin.
<laughs> Eyvallah. Allah razı olsun.
Size dostlara duacıyız.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin.
Partiyle ilgili dolaşıyoruz. Dedik hal hatır soralım. Eyvallah. Allah razı olsun. Dedik esnaflarımıza dolaşalım. Eyvallah. Allah razı olsun. Bir sorun, bir sıkıntı varsa dedik birinci ağızdan dinleyelim.
Yok şimdi.
Eyvallah. Güzel. Allah kolaylık versin. Allah her şeyin hayırlısı nasip etsin.
Allah sizlere de kolaylık
Eyvallah. Allah razı olsun.
Çalışıyorum.
Teyze kolay gelelim dedik, tanışalım.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Kolay gelsin.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sizden de abi.
HÜDA PAR'ı duymuş muyduk?
Bu hangi parti bilemedim.
HÜDA PAR?
Hüda Partisi.
Ona bakmaya çalıştım. Tanıyayım dedim. <laughs>
12 yıldır kurulmuşuz teyze. Ablam kolay gelsin. Var mı bizden?
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Hayır duasını alalım.
Allah.
Hem desteğini alalım.
Tamam, biz sizlerden razıyız.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun Rabbim. Hepimizden razı olsun inşallah. Allah razı olsun. Hayırlı anlayışımızda devletin bütün ne olursa olsun bütün hizmetleri dili, ırkı, inancı fark etmez. Herkese hizmet etmek zorundayız.
Aynı ırkçılık zaten Peygamber Efendimiz ya.
He. Yani tabii tabii muhakkak.
Hazreti Ali yasaklıyor yani. Heh.
Kimse diyoruz bizim belediyecilik anlayışımızda kendini öteki olarak görmemesi lazım. Herkes hizmete layıktır.
Murat Bey Kırşehirli.
He.
Murat Bey iki dönemli başkanımız. Biz de çok seviyoruz.
Doğrudur.
Yani şimdi Ankara yönetemez, Sincan yönetemez mi? Öyle bir şey olur mu?
Tabii ki. Gerek yok onlara. Allah razı olsun. Var mı bizden?
İyisiniz değil mi?
Elhamdülillah.
Sağ olasın.
Hem duanızı hem desteğinizi bekleriz.
İnşallah bir uğrarım bir ilçenize.
İnşallah. Başım gözüm üstüne abi.
Pek vaktimiz olmuyor, çalışıyoruz.
Abi desteklerinizi bekleriz. Razı olsun. Belediye başkanı adayı olarak dolaşıyoruz. Hem hal hatır soralım dedik. Hem desteklerini hayır dualarını talep edelim. Eyvallah. Allah razı olsun. Eyvallah. Teşekkür ederim. Hem desteklerini isteyelim inşallah.
Allah razı olsun.
Partimizi tanıyor muyuz, biliyor muyuz?
HÜDA PAR'ı tanıyoruz.
Evet.
Televizyonlardan tanıyoruz.
Duymuşsundur büyük ihtimalle.
Evet.
Bir önceki seçim bayağı bir gündem olduk elhamdülillah.
Evet.
Şimdi Allah'a şükürler olsun, halkın güzel bir teveccühü var. Bizi tanıdıkça seviyorlar, bağrına basıyorlar.
Memleket nere?
Muş, aslen Muşluyum.
Muşlusunuz.
Eyvallah, Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Var mı bizden bir isteğiniz?
Yok elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Belediye başkanı adayı olarak dolaşıyoruz.
Hayırlısı olsun.
Hem halkımızın hal hatırını soralım, esnaflarımızın durumunu soralım. Varsa bir sorun, bir sıkıntı birinci ağızdan dinleyelim inşallah.
Sağ ol inşallah.
Eyvallah, Allah razı olsun. Duanızı ve destek yapacak halkın düşüncesi.
İstanbul'da da faydalı olur Murat Bey.
Yani İstanbul'da şu an biz 39 tane ilçede de çıkarmışız, aday çıkarmışız yani. Ondan dolayı söylüyoruz.
Anladım. Ha, merkeze çıkarmadım.
Hayırlısı diyelim inşallah. Merkeze çıkarma.
Büyükşehir'de yok. Oldu. Allah yolundan çıkarsın.
Eyvallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. HÜDA PAR Sincan Belediye Başkan adayı olarak esnaf ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Plevne Mahallesi'ndeki Plevne Pazarı'nı dolaşıyoruz. Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Esnaflarımızı dolaştığımız zaman oluşan sorunları birebir birinci ağızdan dinleme imkanı bulduk. Bununla beraber Pazara gelen vatandaşlarımızla da hasbihal gerçekleştirdik. Tabii HÜDA PAR'ımızın projelerini, HÜDA PAR'ımızın insana bakış açısını, hizmete bakış açısını elimizden geldiği kadar onlara anlatmaya gayret ettik. Elhamdülillah esnaflarımızdan çok olumlu dönüşler aldık. Partimizin düşüncelerini, hizmet anlayışının çok ciddi manada ihtiyaç olduğunu bize söylüyorlar. Bununla beraber vatandaşlarımızın son zamanlarda yaşamış olduğu ekonomi sorunları dile getirdiler. Biz diyoruz bizim belediyecilik anlayışımızda hem esnafın hem vatandaşın mağdur edilmemesi için belediyenin bütün hizmetlerinin kullanılması gerekiyor. Biz belediye ile esnaf arasında, belediye ile vatandaş arasında gönül bağının kurulması gerektiğini söylüyoruz. HÜDA PAR'ın projelerini anlatırken özellikle istişare masalarının kurulacağını, kuracağımız bu masalarda hem vatandaşlarımızın hem esnaflarımızın kolay bir şekilde belediye ile iletişime geçebileceğini, gelip orada dertlerini anlatabileceğini onlara beyan ettik ve bunun sözünü de verdik. Belediye başkanının ulaşabilir olduğunu onlara söyledik. Halk bundan çok çok memnun kaldı. Şu anki sistemde kimseye ulaşamadıklarını, sorunların katmerleşerek ilerlediğini söylediler. Biz diyoruz bizim belediyecilik anlayışımızda inşallah böyle sorunlar yaşanmayacaktır. Kolay bir şekilde belediye başkanına da belediye çalışanına ulaşabileceksiniz diye onlara bunun sözünü verdik. Sizin aracılığınızla beraber biz Sincan'daki bütün halkımıza, esnaflarımıza da sesleniyoruz. HÜDA PAR'a gönül verin, HÜDA PAR'a destek verin, HÜDA PAR'a oy verin ki şehrin emini olan güvenilir insanlar bu işin başına geçsin, en güzel şekilde hizmetlerini yapsınlar.